Evet, merhabalar. Bugün günlerden 12 Ocak Pazar. Sizlere 11 Ocak Cumartesi günü yaptığım çalışmalarımı göstereceğim. Dün çekemedim. Biraz geç bitti. O yüzden şu an çekiyorum sabah. Öncelikle şunu göstereyim. Doğru'nun IELTS'inden şöyle 3 tane test bitirdim. Bazı sorular kaldı. Böyle şöyle falan sorular kaldı. Böyle bir de bıyıklı matematikten 10 günde problemler kampına başladım. Sayı problemlerini izledim. Şöyle 3 tane testini çözdüm bunun. Mikro orijinalden. Şu ÖSYM tarzlarını da bugün çözmeyi düşünüyorum. Daha bugünkü çalışmalarıma başlamadan önce şunları bir aradan çıkartayım dedim. Bu şekilde çalışmalar oldu. Toplamda 3 saat 53 dakika sürmüş. Yani güzel bir gündü. Tabii daha verimli geçirebilirdi ama sınav haftasının yorgunluğundan dolayı pek de bir şey yapamadım. O yüzden ama tatilde tabii böyle olmayacak. Sayı artacak. Onun için böyle bugünlük. Bugünkü çalışmalarımda akşam videosunu çekerim. Belki sabahları çekerim bilmiyorum ama bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.